Çocuklar ölmesin diye hayır.
Kadınlar özgür olsun diye ben hayır diyorum. Türkan, sen ne diyorsun?
Çayda emeğimin karşılığını alamadığım için hayır diyorum. Emine, ya sen ne diyorsun?
Türkiye'nin yararı için hayır diyorum. Civelek, sen ne diyorsun yengem benim?
Ülkeyi halkın yönetmesini istiyorum. Ben hayır diyorum. Sen ne diyorsun Zeliham?
Tek adamlık için. Hayır. Nebahat, sen ne dersin?
Çayımızda kota olmasın, kontenjan olmasın. Biz de rahat satalım. Özelleriyle konuşsunlar devlet büyüklerimiz. Bizim çay fiyatlarımızı düşürmesin. Hayır derim. Hatice, ne dersin sen?
Torunların geleceği için ben hayır diyorum. Pembe, sen ne diyorsun?
Kadın cinayetleri olmasın, kadınlar ölmesin diye ben hayır diyorum. Safiye, sen ne diyorsun?
Çocukların tecavüzcüleriyle evlendirilmeyeceği bir yaşam için hayır diyorum. Gülben, ya sen?
Laik, demokratik, özgür bir üniversite için ben hayır diyorum. Gülben, sen ne diyorsun?
Çocukların öldürülmediği, tecavüz yasalarının meşrulaştırılmadığı, kadınların tacize tecavüze uğramadığı, kadınların özgür olduğu, laik, demokratik, özgür bir ülke için biz hayır diyoruz. Ya siz?